Herkese selamlar dostlar. sekiz Aralık iki bin yirmi iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Günlerden yine Şampiyonlar Ligi. İki gündür gayet güzel gidiyor. Kuponlarımız başarılı gidiyor. Şu an bugünlük kuponumu da verdim zaten. Trabzon bir sıfır öne geçti dakika kırk beşte. Maçı izledim ilk yarısını zaten. Maç zaten alt gideceği belliydi. Ben o yüzden M S bir üç buçuk alta gittim. Ee, ondan önce önceki günde nasıl yaptık onları gösterelim. Şimdi öncelikle hem katıl butonunda hem de YouTube kuponunda verdiğim iki tane kombin verdim. Hatta YouTube'da verdiğim dört yirmi yedilik Süper Lig kuponu geldi. Karagümrük K G var. Antalya alır. Fenerbahçe alır. Bu başarılı şekilde geldi. Ekstradan bir tane de kupon vermiştim ana kupon olarak da YouTube'dan. O yattı. Onu da söyleyeyim buradan. Katıl butonunda verdiğim ana kuponlardan gelen bir tanesi Lille Monaco K G var. Fener alır üst. Fener maçı da gayet zor bir maçtı. Zor maç geçti. Değerlendirenler olmuş aynı şekilde. Ben Tottenham ve Liverpool maçlarına da aynı şekilde katıl butonunda bir değerlendirme yaptım. Şimdi buraya geçiyorum. Instagram'dan takip etmek isteyenler, mesaj atmak isteyenler, iletişime geçmek isteyenler Instagram Kangal Tips arkadaşlar. Buraya geçiyorum ben direkt. Katıl butonundan bahsedeyim biraz. Şimdi bugün mesela hem YouTube kuponunu verdim hem de katıl butonu verdim ekstradan. Trabzon şu an zaten katıl butonunda verdiğimiz maç geldi. İlk yarı bir sıfır bitti. İlk yarı bir buçuk alt dedim. Burada biraz daha ekstradan garantiye giderekten maç veriyorum zaten. Söylüyorum bunu ne zamandır. YouTube kuponu da aynı şekilde burada verdim zaten. YouTube kuponunda şu an Trabzon maçı gayet iyi gidiyor. Sivas bastırıyor fakat Trabzon bu saatten sonra artık defansı yapacak, salmayacak. İkinci yarı bakacağız. Nazar değmesin diyerekten geçiyorum. Hoffenheim maçını burada katıl butonunda kornere falan gittim ekstradan da. Fiorentina'ya da aynı şekilde ilk yarı bir buçuk alta gittim. Ekstradan ona da bir çalışma yaptım. Bakalım umarım inşallah gelir. Cuma günü de kazançlı, Cuma diyorum, pazartesi günü de kazançlı kapatırsak Şampiyonlar Ligi'ne on numara gireriz. Ki Şampiyonlar Ligi'nde sizlere iki tane kupon vereceğim. Gayet güzel, muhtemel yani. Muhtemelen kazanacağız diye düşünüyorum ben aynı şekilde. Buraya katılmak isteyen arkadaşlar abone oluşunun yanında katıl butonu var. Katıl butonu tıkladıktan sonra burada bir video var. Katıl butonu ayrıcalıkları Kangal Tips. Girişi oynat yazıyor. Orayı oynattıktan sonra Fino, Bulldog ve Kangal var. Buralardan birine katılırsa sizler de ona göre görebilirsiniz. Maçlar da topluluk kısmında yayınlanıyor. Nerede görebiliyoruz diye soranlara da tekrardan hatırlatmış olayım. Ve maçlara gidelim. Öncelikle grupta ben böyle grupta çekişim olan maçlara gittim. Sizler de bakmışsınız Chelsea Sevilla maçlarında zaten gruplar liderliği almış ki oran da yok düzgün. Ben o yüzden en mantıklı bu maçlara gitmek mantıklıdır diye düşünüyorum. Ee, yarının maçları daha güzel Şampiyonlar Ligi. Fakat ben bugün de bir boş geçmeyelim diyerekten de değerlendirmelerimi yaptım. Sizden tek isteğim video like atıp kanala abone değilseniz abone olmanız. Başka da bir talebim, isteğim yok. Direkt maçlara geçiyorum. Ekstradan Barcelona Juventus maçına da bir yorum yapacağım. Efsaneleri izleyeceğiz. Messi ve Ronaldo belki de son kez karşı karşıya gelecek. Bakalım o maçta da biraz, o maç hakkında da biraz konuşmak istiyorum. İlk maçımız Lazio maçı. Gruba bakalım öncelikle. Bu zaten son ayaklar. O yüzden gruptaki puan durumuna göre oynamak en mantıklısı. Takımdaki sakat cezalara da bakacağım aynı şekilde. Ben sizlere anlatacağım şimdi.
Lazio'nun işine beraberlik de geliyor. Fakat grubu lider bitirmek isteyecektir bu takım. Kulüp Brugge'e baktığımız zaman da onlar da etkili bir futbol oynuyor ki Lazio ile ilk maçında kendi evinde bir birlik gibi bir beraberlikle bitti. Şöyle onu da göstereyim. İlk maçında bir birlik beraberlikle bitti. İstatistik olaraktan da Kulüp Brugge zaten atağı seven ofansif bir takım. Ben bu maçı gol erken gelirse üste bile gidebileceğini düşünüyorum. Özellikle Kulüp Brugge tarafından bir gol gelirse Lazio bu maçı galip gelmek için üste götürecektir. Fakat bahisim o yönde değil. Direkt taraf bahisi aldım ben. E, direkt Lazio galibiyetine verdim burada. Lazio'da en önemli bir eksiklik yok. Immobile, Correa herkes var arkadaşlar. Sakat cezalı olaraktan da şu an Lucic ve Proto var. Onlar zaten kadroda oynamamışlar. Kulüp Brugge'e baktığımız zaman da defans hattında bir Mitrovic sakat. Defans hattında ki oynayan bir futbolcu Şampiyonlar Ligi'nde. Mitrovic sakat defans hattında Kulüp Brugge'da. Lazio'nun ben bu maçta hem e, grubu lider bitirmek için hem de ikinci bitirmek için ben bu maçı galip gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden direkt Lazio galibiyetine verdim. Kulüp Brugge alırsa o da çıkacaktır. Onlar da artık bastıracaktır zaten. Son düzlükler. Zenit zaten çıkamıyor. Onlar da bastıracaktır. O bastırdıkça Lazio artık affetmeyecektir. Sallayacaktır bir iki tane. Direkt Lazio galibiyetine verdim. Kafamız ağrımasın. Maç sonu bir buçuk üst veya maç sonu dört buçuk alt gitmedim. Direkt maç sonu bir olarak da bir elli beş orandan aldım. İkinci maçım Dinamo Kiev maçı. Ferencvaros'la oynuyor. Ferencvaros'ta beklemediğimizden iyi performanslar sergiliyor. Özellikle maçlarda yani herkes avaraj takım olur diye düşünüyorduk da yine on altı tane gol yemiş fakat beş tane de gol atmış. Dinamo Kiev'den daha çok gol atmış, onu söyleyeyim. Ee, Kiev, Ferencvaros'tan biraz daha kaliteli takım olduğunu söylemek gerekir. İlk maçta iki sıfır öndeyken iki iki beraberliği yakaladı. Onda, onda da e, Dinamo Kiev'in kırmızı kart görmesi ve golün dakika doksanda gelmesi Ferencvaros adına bir şanstı diyerek düşünüyorum ben. Ben bu maçta ev sahibine güzel oran vermişler bence. Gayet güzel. Ev sahibine sakat cezalı var mı diyerekten baktığım zaman şöyle sizlere. Şimdi ev sahibinde defans, forvet, orta sahada sıkıntılı isimler var. Forvet'te Artem Besedin tek go-, e, gollü oyuncu diyecektim. O golü değilmiş o. İlk çıktı ilk on bir sayıymış. E, Vitali burada, Artem sakat isimler. İki tanesi sakat, bir tanesi cezalı isimler. Fakat Dinamo Kiev'in kadrosu geç dinamik bir kadro. Ben Ferencvaros'a karşı grupta en azından Avrupa'da oynamak için bu karşılaşmada galip gelebileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde sıfır sıfırlık gibi veya bir birlik beraberlik Dinamo Kiev'i yine üst tura çıkarır. Çünkü deplasmanda oynadığı iki ikilik maç var. İkili avarajda yani üste çıkıyor diyebilirim. Ama dediğim gibi Dinamo Kiev'in de ben kendi evinde alabileceğini düşünüyorum. Niye riske atsın ki? Gene yine bir doksanda gol yer. Maç bir bir iken yine ısırmak isteyecektir diye düşünüyorum ben Dinamo Kiev. Ben bu karşılaşmada direkt maç sonu bir galibiyet verdim. Ferencvaros'a baktığımız zaman biraz da ondan konuşalım. Oynadığı maçlarda henüz galibiyet gelemedi. Tek beraberliğini de Dinamo Kiev'e karşı kendi evinde aldı. Kırmızı kart dedi Kiev. Dakika doksanda attı. Bunları göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Onun dışında zaten bir galibiyet yok ama büyük takımlara karşı da iyi oynayaraktan gol atmasını bildi.
Diyerekten Ferencvaros'ta bir sakatlık veya cezalı durumu yok. Kiev bu karşılaşmada alacaktır diyerekten düşünüyorum. Umarım alır, kuponumuz gelir şeklinde söyleyeyim. Direkt maç sonu bir verdim. bir altmış beş gibi orandan ilk kuponu çıkardım. İlk kupon Lazio maç sonu bir, Kiev maç sonu bir. Gelelim şöyle kuponu göstereyim size. iki elli altılık gibi oran var. Değerlendirmek isteyenler, kafasına yatanlar kendi maçlarına kombinleyip veya direkt kupon halinde oynayabilirler. Geçelim ikinci kuponuma. Paris Başakşehir maçı. Bu maça baktığımız zaman da Paris'in zaten alması gerektiğini söyle, söyleyeyim. Başakşehir'in bir iddiası kalmadı. Paris de artık bu maçı alıp gruptan lider veya ikinci sırada çıkmasını garantileyecektir diye düşünüyorum. Son maçında da rotasyona gitti. Başakşehir'e karşı bile işi garantiye almak için Başakşehir'e bile dediysem kusura bakmayın, burada Başakşehir'i biraz küçümsediğim gibi oldu. Başakşehir son maçında adeta efsane İrfan Can resital yaptı resmen. Yani Paris gibi takım diyeyim ben. Ee, Başakşehir'e rotasyona gitti. Özellikle son maçına baktığım zaman da Mbappe oynamadı, Neymar oynamadı. Bu iki önemli isimden bahsetmek lazım Paris adına. Bu maça saklandığını düşünüyorum ben Paris maçının. O yüzden Paris'in maçı erken koparacağını düşünüyorum. Bunda da çok güzel bir orandan gittim. Ya bir sıfır beşten maç sonu bir oynamak mantıksız. Handikap atarın oranı bir yirmi. Birden birin oranı bir yirmi. Aynı şekilde ne oynayacağız? Ben yine oranı yükselterekten güzel bir bahis almaya çalıştım bu karşılaşmada. Şimdi puan durumunu zaten gösterdim. Paris'in bu karşılaşmayı kesinlikle alması lazım. Öncelikle onu. Defans sahasında Juan Bernat sol bekte olmayacak Paris adına. Sarabia da bu karşılaşma olmayacak ki yedekti zaten. Icardi de zaten ne zamandır oynamıyor. Aynı şekilde o da olmayacak bu karşılaşmada. Başakşehir'e baktığımız zaman da defans hattında Martin Skrtel yok. Epureanu sakat. Oynamayacak. Edin Visca sakat. Bak Visca'nın yokluğu Başakşehir'e çok fazla etki edecektir. Gol dahi, hatta ben de düşündüm yüksek orandan Başakşehir'in golüne girsem mi diye düşündüm. Fakat Visca'nın olmayışı bu karşılaşmada işleri zora sıkar. Zora sokar. Bak en güzel tahmin arkadaşlar, kuponuma ekledim. Birinci yarı bir buçuk üst. bir elli sekiz gibi oranı var. Ben Paris'in maçı hızlı başlayacağını, koparacağını, ilk yarıdan iki tane gol atabileceğini, hadi Başakşehir'de atarsa umarım atar ki umarım galip gelir. İlk yarıdan da golünü atsın, Paris'te atsın. İlk yarıdan bizim kuponumuz gelsin. İlk yarı bir buçuk üst, bir elli sekiz gibi güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Diğer geçeyim Leipzig United maçına. Bu maçta arkadaşlar kan çıkar. Ben size rahat söyleyeyim, bu karşılaşma hiçbir maçı izlemeyin. Başakşehir'in maçını izlemeyin. Gelin bu maçı izleyin sadece yarın. Leipzig ilk maçında beş sıfır yenildi. Eyvallah. Leipzig ama kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır bu karşılaşmada ki ben Leipzig'i olağanüstü beğeniyorum. iki yirmi oranı vardı. iki on kazandı. Millet United ilk yarım beş sıfır aldı falan diye bir baktım yani Forumlarda baktım arkadaşlara. Sordum, soruşturdum yine aynı şekilde. Millet bir United'cı ama Leipzig'in bu maçtan galip gelmek için elinden gelen Nagelsmann hücum ofansifi dayayacaktır. Yani bir hele bir öne geçsin, bu sefer de defans yapacaktır. Fakat Leipzig'te önemli bir isim sakat. Upamecano bu karşılaşmada cezalı, sakat diyorum pardon, cezalı durumda. Defansın bel kemiği. Pa Konate ile birlikte Upamecano bence defansın bel kemiği. Bunlar hem hücumda uzun boylu futbolcular etki ediyor, hem de defans hattında çok kilit isimler. Ama Leipzig de çok hızlı. İlk maçta beş sıfır olmasının nedeni biraz sonlarda zaten üç sıfır yakaladı Başakşehir. Başakşehir diyorum. United seksen yedi ve doksanda artık zaten maçı bırakmıştı Leipzig. Ee, ama Leipzig'in Paris maçını izlediyseniz Paris maçında kaybetti. Fakat maçta süper bir mücadele vardı. Yine hafta sonunda oynadı Bayern Münih maçıyla üç üç bitti. Yine çok güzel bir mücadele vardı. Fazla uzatmadan ben bu karşılaşmada her iki takımın birbirine gol atmasını bekliyorum. Özellikle erken gelen bir gol bu maçı K G var'a rahat şekilde götürecektir. bir kırk oranı var. Ben K G var'ın gelebileceğini düşünüyorum. United artık Leipzig saldıracaktır. Elinden gelen başka bir şey yok. United'da golü ataraktan kilidi bitirmek isteyecektir. Fakat K G var bence çok mantıklı. Taraf bahisinde bir şey önermiyorum. Direkt bir kırklık orandan aldım kuponuma. İkinci kuponumu da göstereyim ve Barcelona maçı hakkında konuşalım. Leipzig maçı K G var. Başakşehir maçı birinci yarı bir buçuk üst, iki yirmilik, iki yirmi birlik gibi bir orandan iki tane on numara kupon çıkardım sizlere. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. İsteyenler birleştirip değerlendirir. İsteyen tek tek benim gibi değerlendirir. İsteyenler de tek Lazio maçını alır, çekilir gider kendi tahminleriyle oynar. Tamamen size kalmış. Gelelim maçımıza. Şimdi Messi ve Ronaldo karşı karşıya gelecek. Dediğim gibi belki de son kez bu iki takımı, iki oyuncuyu karşı karşıya izleyeceğiz. İki takımı demeyelim, iki oyuncuyu, iki büyük oyuncuyu. Şimdi ben iki büyük oyuncunun özellikle Ronaldo, Ronaldo abimiz böyle karşılaşmaları sever. Ronaldo'nun ve Messi'nin birer penaltısı var diye düşünüyorum ben. Her iki takımın baktığımız zaman son maçta Ronaldo bu karşılaşmada yoktu. Fakat sosyal medyadan takımına destek veriyor. Hopluyor, zıplıyor, gol sevincini yapıyor. Yenelim bu maçı diyor. Destek veriyor. Fakat yenemediler. Ee, bu maçta ben fazla konuşmayayım. İki büyük oyuncunun rol alacağı bir maç bekliyorum. İki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. Ama ben bu maçı iddaa kuponumu almadım. Oturacağım, keyifle bu karşılaşmayı da izleyeceğim. Özellikle kendim bu maçı izleyeceğim için kuponumu eklemek istemedim. Ama her iki takımın da birbirine gol atması bir kırk beş gibi orandan K G var bahsini öneririm sizlere. Önermek isteyenler alabilir. Benim önerim bu şekilde. Fazla da söze lafa gerek yok. Görüşmek üzere. Bay bay. Video like atıp kanala abone değilseniz de abone olaraktan bize destek vermiş olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.